Milletçe ruhumuzun yeniden beden bulduğu Çanakkale aslanları, şüheda atalarımızın asil kanları ile yıkanmış o topraklar üzerinde, Gelibolu'da. Dünyanın en büyük tarihi tema park projesi GELİBOLU bin dokuz yüz on beş, Çanakkale Boğazı'na sıfır konumdaki altı yüz yirmi beş bin metrekare arazimiz üzerinde hayat buluyor. Projemizin Boğaz'a sıfır konumdaki yüz seksen bin metrekarelik birinci bölümündeki arazisi üzerinde üç bin metrekare kapalı alanı bulunan tarihi taş bina Çanakkale Savaşları Müzesi olarak restore ve dizayn edilecektir. Ayrıca elli beş bin metrekare alan üzerinde birebir ölçekli, tamamen aslına uygun Türk ve düşman siperleri, tabyalar ve diğer savaş materyallerinin yer aldığı film platosuna benzer savaş platosu kurulacak, gelen ziyaretçiler seferlerde, tabyalarda holografik teknolojiyle Mehmetçik'le omuz omuza o savaş anını birebir yaşayacaktır. yüz yirmi beş bin metrekarelik alan üzerinde kafeteryalar, restoranlar, ışık gösterileri ve efektlerinin yer aldığı mini gölet ve süs havuzları, otopark alanları, showroomlar, mağaza ve dükkanlar, yürüyüş alanları, Luna Park, aqua parklar, çocuk bahçeleri olacaktır. yirmi bin metrekarelik bir alan üzerinde Gelibolu Yarımadası'nın bire yüz ölçekli topografik mini prototipi inşa edilecek olup, üzerinde Şehitler Abidesi, tüm savaş alanları Çanakkale Boğazı yer alacak. Yine holografik teknolojiden yararlanarak tüm savaş sahneleri gün be gün ne şekilde cereyan etmiş ise görsel olarak ziyaretçilere görevli askeri ve tarih uzmanları tarafından aktarılacaktır. Projemizin ikinci bölümünde yer alan dört yüz kırk beş bin metrekarelik arazimiz üzerinde ise doğal dokuya uygun altmış metrekarelik ahşap, tek katlı üç bin adet villa, mini golf sahaları, hobi bahçeleri, yüzme havuzları, yürüyüş alanları, yapay göletler, suni şelaleler, piknik alanları, yapay dağcılık ve atlı spor faaliyet alanları, diğer spor sahalarından ve otopark alanlarından oluşan bir tatil ve yaşam konsepti yer almaktadır. Proje ekibi olarak bizler projemize ticaret olarak değil, ibadet olarak bakıyoruz. Aynı zamanda bu proje milletçe milli davamızın da projesidir. Gelecek nesiller burayı ziyaret edip Çanakkale ruhunun ne demek olduğunu daha iyi idrak edecektir. Bunu sağlayabilmek ise bizler için en büyük kazanım olacaktır. Proje arazimiz altı yüz yirmi beş bin metrekaredir ve bin dört yüz fiili paya bölünmüştür. Bir pay ana topu olan altı yüz yirmi beş bin metrekare üzerinde yaklaşık dört yüz kırk beş metrekarelik bir alana tekabül etmektedir. Pay adedimiz kesinlikle artırılmayacaktır. bin dört yüz pay olarak resmen tescil edilmiştir. Proje lansmanına özel olarak sadece iki yüz pay satışa sunulmuştur. Bir pay satış bedeli elli bin T L'dir. Kalan bin iki yüz pay ise adedi iki yüz bin T L ve üzeri fiyatla satılacaktır. Projemize iştirak edecek olan ilk iki yüz kişi ve başka hiçbir ödeme yapmadan sadece elli bin T L'ye villa ve kar payı sahibi olacaktır.
Projemize iştirak edip pay satın alan şahıslar böyle bir proje içinde yer alarak projenin manevi boyutu ile ilgili kazanım elde ederler. Satın almış olduğu pay adedi kadar ana tapuya ortak olurlar. İkinci bölümde inşa edilecek villalardan pay satın alırken ödediği bedel dışında başka bir bedel ödemeden, yani sadece elli bin T L'ye villa sahibi olurlar. Ziyarete gelen müşterilerden elde edilen giriş ücretleri, kiraya verilen dükkanlar, mağazalar, kafeler gibi birimlerden elde edilecek kira gelirleri ile ikinci bölümde yer alan villasını kiraya verdiği takdirde elde edilecek gelirlerden kar payı alırlar. Proje ekibi olarak sizleri dünyanın en büyük tarihi tema parkı olan GELİBOLU bin dokuz yüz on beş Tarihi Tema Park projemize iştirak etmeye bekliyoruz. Saygılarımızla.